Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Geçenki video attığım videoda buradaki taşları temizlemiştik. Buranın son hali böyle. Çok güzel oldu. Buradaki tel örgüyü de açtık. Traktör çalışması lazımdı. Bu şekilde. Yeniden kapatacağız bunu. Tavuklarımızı saldık. Beyaz horozu elden çıkarttık. Kümeslerimizi temizledim. Yemlerinin sularını tazeledik. Tavuklarımızın son hali böyle. <coughs> Şu feriklerden bir tanesi yumurtaya başlamış. Artık ondan da yumurtalıyorum. Sanırım şu sarı ferik. Su içen. Kış geliyor. Artık bunların önünü naylonla kapatacağım. Aldım naylon. Biraz daha bekleyeyim diyorum. Bu ara hava biraz daha iyi. Tavuklar bayağı bir tüy döküyor. Burada bayağı bir temizlik yaptık. Samanlıkta saman kalmıştı. Çürümüş. Onları temizledik. Temiz oldu. Buradaki taş yığınının buradan gitmesi gayet güzel oldu. Burası açıldı.
Bayat ekmek vardı. Buraya bayat ekmek verdim biraz tavuklara. Burada da kediler var. Kediler buraya bayağı bir toplanmış. Bunlar yavru. İnşallah bunlar fareleri tutar. Şu cins tavuğumuzun gözü hala şiş arkadaşlar. Sürekli ilaç kullandım ama iyileşmedi. Şu tavuğumuzun da ayağı sakat. Toparlıyor. Onun haricinde genel durumlar iyi. İnşallah şu mavi tavuklarımız da yumurtlar. Gerçi onların daha zamanı var gibi, biraz daha küçükler. Mavi yumurtlayanlardan bir tane horoz var herhalde. Şu anlık öyle gözüküyor. Bir tane de Wyandotte horozum var. Kırma horoz kalmadı elimde. O beyaz olan vardı. Bir tane. O da tencereye girdi. Organik, lezzeti çok güzel oluyor. Siyah eti oluyor arkadaşlar. Köy horozunun. Çok lezzetli oluyor. Hele ki pilavı. Bu tavuklarımız hep tüyde.
Arka tarafa bayağıdır salmadım. Buradaki yoncalar büyümüş. Bakın bu şekilde kabarmış. Ayvalarımızı toplamıştık zaten. Artık kış geliyor. Evet arkadaşlar. Bugün de bu şekilde. Biraz akşam saatlerinde çekiyorum videoyu. Nasıl olur bilmiyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.